Ellerini yıkama evet ama onu bile o kadar nasıl diyeyim kısıtlı bir alanda yapıyorlar ki. Hani onu da şöyle açıklayayım. Hani tam bu olaylardan hemen önce biz geçtiğimiz hafta neyi konuştuk? Trump'la Netanyahu'nun arası açılıyor mu? İşte Netanyahu Trump'ı yıldırdı, bıktırdı vesaire gibi çok fazla Amerikan basınında şey çıkmıştı. Tam da bu hikayelerin üzerine veya işte Trump Gazze'deki savaşı bir an önce bitirin, şu işi bitirin, kenara koyun şeklinde Netanyahu'ya ve İsrail'e sürekli çağrılarda bulunduğu, Trump yönetimindeki isimlerin de o güvenlik kabinesindeki isimlerin de buna benzer şeyler sürekli söylediği ama İsrail'e bunun yanaşmadığı şeklinde çok fazla haber gelmişti. Burada Trump'la Netanyahu arasında, dolayısıyla Amerika ile İsrail arasında şöyle küçük bir fikir ayrılığı ortamı çıktığında kendilerine bir hareket alanı bulduklarını düşündü bu Avrupa ülkeleri. Yani hazır Trump Netanyahu ile bozuldu. Biz de hazır Trump ne kadar yapıyorsa biz de o kadar Netanyahu'ya yüklenebiliriz. Elimizi o boşlukta temizleyelim dediler. Yani yoksa 7 Ekim'den beri olanları hepsi biliyor, hepsi görüyor. Ona bir tepki vermektense hazır fırsatı çıkmışken bu kadar tepki verelim düzeyinde kalmış durumdalar. O yüzden işte İsrail'e Gazze'de kullanılabilecek silahları vermiyorlar. Ama İsrail'in kendini savunma hakkından dolayı savunma tarzı silahları vermeye devam edecekler. Aslında burada demek istedikleri o. Hani